Büyükşehir iştiraklerinden Antik Kapı Anonim Şirketi 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli yaşanan iki depremin ardından bölgede depremzedelere sıcak yemek, çorba ve su ikramında bulunuyor. Yemek ve ekmek tırlarıyla depremin hemen ardından bölgeye intikal eden Antik Kapı, Defne'de Büyükşehir'in kurduğu çadır kentin yanına ise kalıcı mutfak inşa etti.
Yönlendirdiği birkaç nokta var.
Hoş geldiniz.
Kaç kişilik bir yemek bu hazırlanan yemek? Bu akşam için.
Akşam için 5 bin, herhalde 15 bin.
Mutfakta incelemelerde bulunan ve Antik Kapı Genel Müdürü İslam Yücel'den bilgi alan Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı Türkiye Direktörü ve temsilciler yapılan çalışmalara tam not verdi. Çalışmalarla ilgili Genel Müdür Yücel'den bilgi alan heyet, "Burayı görünce gerçekten şaşırdık. Böyle bir hizmeti yerel belediyenin verebiliyor olması bizi çok mutlu etti" dedi.
Ama hani buraya geldiğimizde biz şaşırdık. Hani böyle bir hizmetin yerel bir belediye tarafından verilmiş olması bizi çok mutlu etti. Bizim burada yerimiz yok. Çok teşekkür ederim.